Merhaba arkadaşlar. Bugün tefal Peindor'la pizza yapıyoruz. Yine listemizdeki bütün malzemeleri ben buraya hazırladım. Mesela 160 milim su, bir kap zeytinyağı, yani kendi ölçüsüyle, kap dediğim kendi verdiği ölçüyle, 320 gram un, mayamız var. Ben 500 gram için yapıyorum. Yani 500 gramlık, yani tek bir pizza için yapıyorum. Tek kişilik pizza, öyle düşünebilirsiniz. Dediğim gibi listedeki ölçülerin dışına çıkamıyorsunuz maalesef. Çünkü kattığınız maya oranı ya da gramaj oranı değiştiğinde ekmeğin ya da pizzanın sertliğine göre değişiyor bütün her şey. O yüzden mümkün mertebe çok böyle 1-2 gram, 3-4 gram çok ben de fark etmiyorum. Yani dikkat etmiyorum o kadar ama mümkün mertebe gramları neyse listedeki ona göre yapıyoruz. Ben bütün malzememi hazırladım. Mesela belirttiği suyu koyuyorum. Sonra tuzumu katıyorum. Zeytinyağı. Maya normalde genelde belirttiğim mayalar hep paket mayalar. Ama ben buna bir değişiklik yapıp yaş maya kullanıyorum. Yaş mayamı koydum. Onu biraz karıştırmam gerekiyor. Yaş mayanın erimesi için hafif böyle karıştırıyorum. Ben mümkün mertebe suyumu ılık kullanıyorum ki mayam çabuk şekillen, yani hamuruma şekil versin, hemen mayalansın diye. O yüzden ılık su kullanıyorum. Siz de buna dikkat ederseniz daha iyi olur diye düşünüyorum. Ben mayamı eriteyim şöyle. Ya buna dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Önce sıvıları karıştırıyorsunuz. Sıvı yani tuzunuzu, mayanızı, zeytinyağınızı, suyunuzu karıştırdıktan sonra ununuzu ilave ediyorsunuz. Ben normalde, yani şimdi video çektiğim için acele edip tuzu kattım ama tuzu unla beraber katıyorum. Mayayla etkileşime geçip mayanın daha sönük olmasını engellesin diye ben unuma karıştırıp tuzumu o şekilde katıyorum. Ama diğer türlü de kattığınızda ekstra bir şey oluyor mu? Hayır, o şekilde de denedim. Hiçbir şey olmuyor. Ama ben ona dikkat ediyorum. Nedense öyle bir şey olmuş. Yani normalde metal kaşık kullanmayın. Ben zemine değirmeden karıştırdım. Çünkü metal kaşık, bunlar teflon ürünler olduğu için çizilme yapabilir. Ahşap kaşıkla ya da mayanızı suda kendiniz bu kabın içinde eritip de yapabilirsiniz. Ben video çektiğim için hani anlatayım, kolay olsun siz de görün diye dikkat etmedim. Ama siz dikkat edersiniz. Unum var. Unumu da katıyorum hemen.
Ben hepsinin ölçülerine bakıp yaptım. Dediğim gibi videoda çok detaya girmek istemedim. Hani çok video uzamasın, size sıkılmayın diye. Zaten herkes alan ya da kullanan biliyordur. İçerisindeki ölçü kitapçığı hepsinde çıkıyor. Malzemelerimizin hepsini karıştırdık. Unumuzu da koyduk. Hemen kitapçığımıza geliyoruz. Kitapçığımıza diyor ki 9 numaralı programda pizzanızı yapabilirsiniz. Hemen menüme tıkladım. Şu an açıldı cihazım. Yine menüden gidiyoruz. 9. programı seçtim. Bunda gram falan seçmenize izin vermiyor. Tek bir program. 9 numaralı program. 1 saat 9 dakika içerisinde hamurumun mayalanıp kıvam alacağını söylüyor. Pizza hamuru için hazır olacağını söylüyor. Yerleştiriyorum haznemi. Kapağımı kapattım. Şu an çalıştırıyorum. Cihazım çalışmaya başladı. Size nasıl yoğurduğumu da göstereceğim. Diğer ekmek yaptığımda çok detaylı gösterememiştim. Şu şekilde. Ekranda belirtmiştim ilk anlattığım ekmek videosunda. Belki izlememişsinizdir ama onu da bence bakın derim. Eğer bu cihazı almayı düşünüyorsanız. Şu anda hamurumu yoğurduğunu gösteriyor. Bir sonraki kademede mayalandırmaya geçtiğini, ekmekte normalde kızarttığını gösteriyor ama buna sadece mayalandırma ve en son aşama bittiğini gösterecek bize. Şu anda hamurumu yoğurmaya başladı. Yani buna normalde destek olabilirsiniz. Kenarlara giden unları bir tahta spatulayla ben size göstereyim şu şekilde cihaza zarar vermeden, onun yoğurma işlemine engel olmadan aşağıya doğru ittirebilirsiniz. Yani yapmak isteyen yapabilir. Ben arada yapıyorum. Arada hiç kapağını dahi açmıyorum. Kendi kendine işlemini yapıyor.
Yoğurduktan sonra mayalandırma kısmında tekrar videosunu çekeceğim. En son evresine kadar bu defa çekeceğim ki tam ne çıkartıyor, nasıl bir şey çıkartıyor siz de görün diye. Şu anda ekmeğimi yoğuruyor. Yoğurduktan sonra mayalandırma kısmında tekrar görüşeceğiz. Artık son dakikaları hemen mayalandırmasına göstereyim size. Hamurun kabarmasını görüyorsunuz. Son 2 dakika. Ben hamurum mayalandırırken, yani yoğurma kısmında, mayalandırma kısmında bütün malzemelerimi hazırladım. Yani direkt hamurum olduktan sonra hemen fırınlayacağım. Hatta fırınımı bile çalıştırdım. Sıcak olsun, hemen bekletmeden fırına süreyim diye. Artık son dakikaları. Son saniyede tekrar hızlı bir şekilde yoğurma yapıyor. Ve artık hamurumuz mayalandı. Pişirme kısmını tekrar size göstereceğim. Hamurun nasıl bir kıvamda olduğunu görmek istersiniz diye. O kısmına tekrar video çekerim. Ben en az gramajlısını yaptım. Bundan 2 orta boy büyüklüğünde pizza çıkartacağım.